Derken çok mutlu oldum. Şimdi bunu iki tane metrik 8 civatayla bu sac levhaya, brakete, melek kanadına sabitlemeyi düşünüyorum. Başlayalım. Şimdi küçük bir referans noktası aldım, yani şu anlamda. Şimdi arkadaşlar buraya üçgenimsi bir malzeme yaptım. Şöyle V braketler yaptım. Lama demirlerden keserek. Amacım şu. Buradan bunu delerekten şuraya montajlamak ve burada bir oynar kol manivela sağlamak. Şu hattan sabitledim saplama sayesinde. Koltuğu da şurasına şimdi kaynaklayacağım. Şimdi sistemi şöyle anlatayım. Böyle bir sac levhayı şu manivela koluyla buraya sabitledim. Ardından şu amortisörden gövdeye güç aktardım ve yaylanması mükemmel. Yaylanması mükemmel. Ben şu an 80 kiloyum ve 80 kiloda çok güzel yaylanıyor.
Basıyor ya.
Orada güzel sardı mı? Bir daha yapalım mı?
Duvara daya. Bak, ön lastiği duvara daya. Zeynep sus.
Tamam. Durdurayım mı?
İlk başta 12 yaşlarımda makinaları ve içten yanmalı motorlara olan ilgimle başladı. Bunları besledikçe aynı zamanda el yeteneğimi de keşfetmiş oldum. Devamında böyle araçları yapabilmeye başladım. İlk motorlu bisiklet yaptım. Bisikletime motor takaraktan pervaneli bisikletin haricinde motosiklet haline getirdiğim bir bisikletim oldu. İlk makinem bu diyebilirim. Hepsi de aslında el yeteneğimi keşfetme diyebilirim. Bu anlamda başladı. Yalnız içlerinde en çok beni pervaneli bisiklet zorladı. Çünkü pervaneli bisikleti ilk başta aslında en büyük hayalim olan uçak yapımı sürecine dahil etmek istiyorum. Çünkü pervane mühendisliği bambaşka bir tecrübe gerektiriyor. Teknik bilgiler, teorik bilgilerin ziyade teknik bilgiler de gerektiriyor. Dolayısıyla bunu simüle edebilme bakımından ilk başta küçük bir motor, ardından bir pervane yaptım. Ve buradan almam gereken tüm dataları aldıktan sonra YouTube'a içerik olsun diye bisikletime montajlayaraktan pervaneli bisiklet yaptım. Yani herhangi bir araç yapma amacında değildim. Evet, geri dönüşümlü malzeme kullanıyorum çünkü ömrünü yitirmemiş, halen daha efektif bir şekilde kullanacak parçaların ömrünün halen daha devam edebileceğini düşündüğüm için gerekli düzenlemeler ve tasarımla tekrardan makinalarımı adapte edebiliyorum açıkçası. Bu da önemli bir şey çünkü sıfırdan baştan yapabilmek daha kolay. Var olan parçayı tasarlayıp onu dönüştürmeye nazaran. Bu anlamda zorluyor beni. Yalnız güzel arkadaşlıklar sonucu sanayi ve hurdacılardan gerekli malzemeleri tedarik edebiliyorum ve daha sonra tasarlayıp uygun şekilde Uygun şekilde montajlayabiliyorum. Hayallerim diyebilirim. Gerçekten hayal dünyama hayranım diyebilirim. Dolayısıyla böyle şeyler öyle çıkıyor. Tabii pes etmeye çok düşündüğüm zamanlar oldu. Küçükken çok ağlıyordum hatta. Yalnız birazcık dinlendikten sonra o enerji bana tekrardan geliyor. Arkadaşlarıma şunu önerebilirim. Böyle işlerde sorunlar her zaman silsileyle geliyor. Birazcık oturup dinlenmekte fayda var. Daha sonra o enerji tekrardan size geri geliyor zaten. Ailem ve sevdiklerim her zaman desteklediler. Her zaman destekler. Dolayısıyla böyle bir motivasyon kaynağı gerçekten çok önemli. Çok gerçekten bir gereklilik formatında. Onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Aslında evet, çünkü bu yüzden de YouTube kanalım var zaten. Haliyle burada da paylaşımlar yapıyorum. En büyük projem olan, en büyük hayalim de olan uçak yapma serüvenini orada da paylaşacağım ilerleyen süreçlerde. Pervaneli bisiklet de zaten bunun bir ürünüydü, yan ürünüydü. Dolayısıyla beni YouTube'dan takip edebilirler. Kesinlikle atölyemi olabildiğince teçhizat ve gerek imkanlar bakımından her zaman doldurmaya da çalışıyorum ve bunu hiçbir zaman bırakmayacağım. Kazancımın çoğunu zaten buraya harcıyorum.